Güreşin bir eğlence olduğunu biliyoruz. Günümüzde hala bunun bir şov olduğunu zamanında anlayıp insanları uyandırma ihtiyacı hissedip gereksiz söylemler olan insanları duyabiliyoruz. Videonun konusuna geçmeden önce buna kısaca bir değinmek istiyorum. Evet, ben ve benim gibi hobileri arasında güreşi alan insanlar bunun bir spor eğlencesi olduğunu biliyoruz. Bu acı gerçeği kendinize kabul ettirmeniz lazım. Zıttını düşünenlerin sandığının aksine, evet, biz bu işin ne olduğunu bilerek izliyoruz. Güreşte direkt yumruk ve tekme gibi vuruşların gerçek olmasını isteyenler boks, kickbox, MMA, Muay Thai, Brazilian Jiu-Jitsu falan izleyebilirler. Bu iş direkt vuruşların yumuşatıldığı ama diğer çoğu hareketin gerçekten yapıldığı bir eğlence. Zaten bu iş diğerleri gibi direkt spor diye geçmiyor. Eğlence olduğunu da unutmamak lazım. Peki artık video konumuza dönelim. WWE bazı şeyleri gayet güzel şekilde seyirciye sunarken bazı şeyleri de maalesef eline yüzüne bulaştırabiliyor. Bunlar bazen başta olup kabul edilip sonra anlamsız olan şeyler olabilir. Bazen de başlı başına mantıksız ve seyirci tarafından beğenilmeyen şeyler. Tamam, bu iş bir eğlence ama bazen sınır gerçekten aşılıyor. İşte bu videoda da biraz bunlardan bahsedeceğim. WWE'nin seyircileri adeta salak aptal yerine koyduğu bir takım olaylar, oluşum ve anlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak bir süre önce Summerslam maç izleme yayınımızda da izlediğimiz bir maçta yaşanan olaydan bahsedeceğim. Summerslam 2009'da John Cena ve Randy Orton'un maçı vardı. Maçı hatırlamayanlar için neler olduğunu kısaca anlatayım. Orton maçı bilinçli şekilde diskalifiye ile bitirip kemerini koruyor. Sonra maç tekrar başlatılıyor. Bu sefer de count out ile bitirip yine kemerini koruyor. Tekrar başlatılıyor. Şimdi ise Orton pine giderken iplerden destek aldığı için arka alandan bir hakem gelip maçın hakemini uyarıp tekrar başlatıyor. Sonunda Orton kazansa da bu bir nevi seyirciyi aptal yerine koymadır benim gözümde. Daha önce tarihte defalarca kez gördük. Hileli şekilde maçı kazanan güreşçileri gördük. Hakem göremiyorsa arkadan adeta VAR hakemleri gibi diğerleri izliyorsa aynı bu bahsettiğim maçtaki gibi gelsinler o zaman, hep de sonucu etki etsinler. Bunun bir düzeni yok. Bazen hileli maç sonlanır, bazen de dışarıdan bir etkenle hakem uyandırılıp aslında hile olduğu ortaya çıkar. Tamam, bu bir eğlence ama bunun bir standardı olmadığı için bana bazen bayat geliyor.
Bir diğer garipliğe geçelim. Yıllar önce söylenen bir şehir efsanesi vardı. Gerçek Ultimate Warrior öldü, Vince onun yerine bir benzerini getirdi diye. Buna yakın bir şeyden bahsedeceğiz. Türkiye'de Fox'ta WWE yayınlanmaya başlayınca birçok kişi Rey Mysterio'cu olmuştu. Ondan sonra da şirkete gelen bir diğer maskeli güreşçi olan Sin Cara da inanılmaz ilginç gelmişti insanlara. Günümüzde hala Sin Cara soran birçok kişi var. İşte o Sin Cara tam olarak Rey Mysterio'yu 3 kişi canlandırmıştı bilgisinin gerçeği. Sin Cara'yı WWE'de 2 farklı kişi canlandırmıştı. Hatta benim izlemediğim dönemde farklı bir durum olduğumu net bilmiyorum bile. Belki daha bile fazladır. Orijinal Sin Cara Meksika'da bir efsaneydi. Místico olarak zaten tanınmış bir isim. Ancak onun WWE macerası hiç de istediği gibi gitmedi. Botch üstüne botch ve devamında da arka alanda yaşadığı birçok olaydan dolayı WWE ona uymadı. Sonrasında ikinci bir Sin Cara piyasaya çıktı. Zamanla hangisi hangisi, hatta mevcut Sin Cara diye devam edenin de eski Sin Cara olmadığı biliniyor. Sonuç olarak WWE yine seyircilerle adeta alay eder gibi Sin Cara'yı farklı bir güreşçiye uyarladılar. Místico'dan Hunico'ya geçti bu karakter. Sanki insanlar da bunu anlamadılar. 1990 Survivor Series'in WWE tarihindeki önemi ayrıdır. Çünkü o gün çok büyük bir güreşçi şirkette ilk defa görünecekti. Evet, doğru tahmin ettiniz. Ne? Hayır, ondan bahsetmiyorum. Gobbledygooker. Yanlış duymadınız. Bu karakter 1990 Survivor Series'de doğdu. Şovda bir yumurta göründü. Devasa bir yumurta. İçinden de Gooker çıktı. Bu tavuk kostümüyle görünen kişi Hector Guerrero'ydu. Yani Eddie'nin abisi. Daha öncesinde promosu yapılan bu olayda izleyiciler şirkette üst noktalara çıkacak muhteşem bir ismin geleceğinden bahsederlerken bir tavukla karşılaştılar. Düşünün, küçüklüğünüzden beri bir güreşçi olma hayaliniz var ve oluyorsunuz. Patronunuz sizi bir tavuk yapıyor. O an seyircilerin verdikleri tepkiler de şirketin onlarla adeta nasıl alay ettiğini kanıtlar cinstendi. Tamam, bu iş bir gösteri, bir şov. Ama bu da fazla. Günümüzde pek bu tarz olaylarla karşılaşmazsınız. Ancak dönem itibariyle böyle absürt şeyler çok vardı. Tekrar söylüyorum. İnsanlar şirkette önemli bir konumda olacak yeni bir yıldız bekliyorlardı. Bir tavuk değil. Neyse ki aynı gece işte o beklenen isim geldi. The Undertaker. Şimdi yine eskilerde gezinelim. Scott Hall ve Kevin Nash. WCW'den iyi rakamlar teklif edilerek akılları çelinmişti. WWE'den WCW'ye geçen ikili Outsiders olarak büyük bir şeyin fitilini ateşleyeceklerdi. Dışarıdan gelenler diye çevirebileceğimiz bu isimle ikisi adeta WCW yönetimini ellerine geçirmek istiyorlardı. Devamında Hogan da onlara katılarak resmen NWO'yu kurdular. Aradan bir ay geçince WWE ortalığı karıştırmaya başladı. Razor Ramon ve Diesel promoları döndürmeye başladılar. İnsanlar da bunları görünce heyecanlandı.
İkilinin geri geleceğini düşündüler. Bunu gören Eric Bischoff en büyük rating kaynaklarından ikisini tekrar WWE'ye kaptırmamak için onlara daha çok para teklif etti. Onlar da bunu kabul ettiler. Sonuç peki ne mi oldu? Razor Ramon ve Diesel WWE'de göründüler. Göründüler görünmesine ama bunlar gerçekleri değildi. Fake Diesel ve Fake Razor Ramon. Sahtelerdi. Seyirciler bundan hiç memnun kalmadılar. Başta ilgi çekse de bu düpedüz onlarla alay etmek gibiydi. Bir süre sonra bu karakterler iptal edildi. Sahte Diesel'ı canlandıran kişi ise Kane olarak şirkette adından çok söz ettirecekti. 2010 yılı WWE için gerçekten zor bir yıldı. Birçok garip şey gördüğümüz bu yılda en saçma şeylerden biri de olacaktı. Anonymous RAW Genel Menajeri. Yani bilinmeyen RAW Genel Menajeri. Bu bir laptop üzerinden Raw'ı yöneten biriydi. Spikerler ondan laptopa mesaj geldikçe olayları yönlendirirdi. Bu uzun bir süre devam etti. Ta ki Triple H'in COO görevine getirilmesine kadar. Artık bu garip olaydan kurtulmuştuk ki Raw 1000'de tek seferlik geri geldi. Düşünsenize, gizemli bir genel menajer bir sene boyunca Raw'ı yönetiyor ve siz bunun kim olduğunu bilmiyorsunuz. Öğrenmek istiyorsunuz ancak senaryo değişikliğiyle kayıplara karışıyor. 8 Temmuz 2012'deki Raw'da ise her şey açıklığa kavuştu. RAW genel menajeri insanların kafasındaki kim bu sorularına cevap olmak için geri getirildi. Michael Cole ve Jerry Lawler üzerinden dönen senaryonun sonunda Santino RAW genel menajerinin kim olduğunu araştırmak için dedektiflik yapıyordu. Sonunda ringin altından biri onu oraya çekmeye başladı. Geri çıkarıldığında ise elinde mini bir laptop olan Hornswoggle göründü. Evet, ne kadar da saçma değil mi? 2010 ve 2011 yılında Raw'da birçok şeye hükmetmiş olan kişiyi Hornswoggle çıkardılar. Rezalet bir senaryo bana göre. Bir izleyici olarak buna çok kızdığımı hatırlıyorum o dönem. Güreş tarihinde Edge ve Christian'dan daha yakın arkadaş olarak tanımlayabileceğiniz başka bir ikili var mı? Çok küçük yaştan beri arkadaş ve beraber çocukluklarından beri güreşçi olma hayalleri vardı ikisinin de. Bunu gerçekleştirdiler. Oldukça üst seviyelere de çıktılar. İşte bu çok yakın arkadaş aslında kardeşlerdi. Yanlış duymadınız. Edge ve Christian WWE'de birlikte boy göstermeye başladıkları ilk zamanlarda kardeş olarak tanıtıldılar. İkisiyle ilgili birçok video ve fotoğraf yayınlayan WWE o zaman için bunu böyle yapmak istedi. İkiliyi kardeş olarak seyircilere sundular. Aradan yıllar geçtiğinde ise bu karakterleri değişmeye başladı. Seyirciler zaten neyin ne olduğunu farkındaydılar. 2011 yılında Edge ve Christian yıllar sonra beraber tekrar aktif olduklarında WWE onları en yakın arkadaş olarak tanıttı. Ne hikmetse kardeşler artık yakın arkadaş olmuşlardı.
Attitude Era. WWE tarihinin en büyük reytinglerini aldığı zamanlardı. O kadar farklı senaryolar yapılıyordu ki hala izlerken tadı damağımızda kalıyor. Ancak çok ilginç ilerleyen bir senaryo adeta yine seyircileri aptal yerine koyuyordu. Minister of Darkness bir takım işlerle Stone Cold ve Stephanie gibi isimlere bulaşıyordu. Bunların hepsinin arkasındaysa Higher Power takma ismiyle anılan bir yüksek güç, büyük güç vardı. Star Wars'ın ikinci üçlemesinin başladığı o yıllarda sanki adeta Palpatine edasıyla bir karanlık güç ringin ortasında duruyordu. Etrafında Corporation ve Minister of Darkness üyeleri vardı. Corporate Ministry. Shane McMahon ekrandan Vince ile konuşuyordu. Bütün bu olan bitenlerin arkasındaki gizemli ulu güç kimdi acaba? Herkes o gece orada bunu görecekti. Ekrandaki Vince de o kişiye seslenerek yüzünü göstermesini istedi. İşte o sırada yüzü ortaya çıkan kişi Vince McMahon'in kendisinden başkası değildi. Devamı çok güzel şeylere kapı açacak olsa da o an orada bu önemli olayların sonunda böyle basit bir senaryo maalesef insanları tatmin etmedi. Higher Power Vince kendi seyircisini aptal yerine koydu. Hikaye anlatımı birçok alanda etkili olabilir ancak güreşte en önemli şeylerden biridir. Hele ki mevzu bahis WWE olunca bunun daha da ön planda olduğunu biliyoruz. Pandemi dönemindeyiz. Benim de yeni yeni tekrar izlemeye başladığım bu dönemlerde yetişemediğim bir feud vardı. Rey Mysterio ve Seth Rollins arasında gerçekleşen bu feud hikaye anlatımı olarak güzel ilerlese de bağlandığı bir yer itibariyle maalesef saçma bir boyuta geldi. Rey'e saldıran Seth Rollins onun gözünü çelik basamakların kenarına bastırarak çıkardı. Bakın, senaryoda gözüne yumruk atarsın morarır ya da bir yere vurdurursun, tamam da bu senaryoda Seth Rollins Mysterio'nun gözünü çıkardı. Hatta WWE Rey Mysterio'nun sakatlığını bile duyurdu senaryoda. Devam eden dönemde ise Rey ne hikmetse göze çıkık halde maskesinin göz kısmı kapalı şekilde görünmeye başladı. Bakın, tamam bu iş komik değil ama Thunderdome'da iyi ki seyirci yoktu. Gözü çıkan biri nasıl böyle hemen geri gelip sadece tek gözü kapalı şekilde devam eder? Pardon, güreş zaten sahteydi değil mi? Bana göre çok fazla üzerinde durulmaması gereken ama düpedüz bizi geri zekalı yerine koyan bir şeyden bahsedeceğim. WWE'nin pazarlama şekli bazen gerçekten insanın sinirlerini bozabiliyor. Bunların en büyüklerinden birinde The Rock yıllar sonra WWE'ye gelip John Cena ile maç yapacaktı. Hatırlayanlar vardır. WrestleMania 28'de yapılması planlanan bu maçın pazarlama yöntemi Once in a Lifetime'dı. Yani ömrü hayatınızda yalnızca bir kere tanık olabileceğiniz bir şey.
Böyle pompalanan bir maçın öyküsü güzel yapıldı. Sonuç olarak bir önceki devir ve şimdiki devrin iki büyük yıldızı maça çıkacaktı. Birçok kişi Cena'nın kazanmasını ve bir nevi Rock'ın bayrağı ona devretmesi gibi bir olaya bağlanacağını düşündü. Ancak maçı bir önceki dönemin yıldızı Rock kazandı. Her şey güzel. Bu maçta çok kötü değildi. Ancak bir sonraki sene WrestleMania'da aynı maçın rövanşı ayarlandı. E hani ömrümüzde tek görebileceğimiz bir şeydi? Siz bize aptal yerine mi koyuyorsunuz? Zaten oldukça kötü bir maçın sonunda bu sefer Cena kazanıp WWE şampiyon oldu. Böylece geçen senenin öcü alındı. Pazarlama taktiği de yalan olmuş oldu.